Bakalım Zeynep Ada becerebilecek mi? Hadi Zeynep Ada. Sana yardım edeyim, gel. Ay Eli. Cereyan çarptı. Ay, o neydi be? Tamam tamam, in. Vazgeçtim, gel. Vazgeçtim Zeynep Ada, in. Gel bakalım. Ne kızım? Tamam. Tamam, gel ben sana alayım şurada. Bakkalda alalım kızım. Bakkalda alalım mı? Hadi bakkala gidelim. Arabana bin. Bakkala gidelim. Bin. Gidip dondurma alalım. Gel kızım hadi. Bin, dondurma almaya gidelim. Hoppa. Ne oldu? Kapat bunu. Kapatabilir misin? Kemerini takalım. Hadi dondurma almaya gidiyoruz. Nereden gidelim? Buradan çıkabilir